Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Survivor.
Bir.
Evet, Survivor 1 yarışması yapacağız. Şimdi parkurumuzu göstereceğiz. İsimleri alalım. Kim var burada? Almila ve Aysima yarışacak. Parkurumuzu hazırladık. Herkes başa gidiyor, başlangıç noktasına.
Anlatalım. Herkes
Dikkatli. Buradan dikkat ediyoruz, tamam mı?
buradan geliyorlar.
Kuralları biliyorsunuz.
Bunun altından geçiyorlar.
Bu arada ilk gelen buradan geçiyor.
Herkes kendi mandalını alıp beşinde atıyor.
Evet.
Attıktan sonra buraya geliyor. Buradan geçiyor.
Takla atıyor ve bayrağı alıyor. Tamam, ayağım.
Sonra buradan atlıyorlar.
Atlayıp bayrağı alıyor.
Sonra buradan atlayıp bayrağı kapatıyorlar.
Tamam, evet. Şimdi başlıyoruz.
Buraya çıkıp sallıyorlar.
Evet, geçiyoruz. 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3.
Geç. Ben atamadım. Oo, içinden sekti. Ben iki aldım. Maviler benim. Ya boş ver. Sen bir tane daha alacaksın. Ya evet işte. Bekle. Bu benim. Ya boş ver, devam et. Ya bu senin işte.
Tamam, tamam, tamam.
Benimki.
Evet. Devam. Evet, tamam. Şimdi Aysima bayrağını alacak. Hızımız yavaşladı. Takla atmamız <laughs> gerekiyordu. Evet. Bayrakları takıyoruz.
Kazandık.
Evet, tamam. Şimdi aynı oyunumuzu 3 kere tekrarlayacağız.
Ama bu sefer yerleri değişiyor.
Tamam, hemen değiştiriyoruz yerlerini. Başlıyoruz şimdi birazdan. 3, 2, 1.
Oha!
<laughs> Ha, yavaş.
Aa, şey yok.
Evet.
Burada yapacağız.
Tamam, o da iyi oldu. Değişiklik oldu.
Ya benimkini almışsın. Ya boş ver ya.
Fark etmez mandal. 5 tane atmanız yeterli.
Evet Aysima. Bu sefer Aysima iyi gidiyor. Bir tane al.
Ya ben de bir tane, bir iki tane aldım.
Evet Aysima, hadi. Bravo. Devam ediyoruz. Pembe takım ve mavi takım. Pembe takım geliyor. Evet. İkinci parkuru Aysima tamamladı. Almila hala mandalla boğuşuyor. <laughs> Evet. Almila'yı bekliyoruz.
Evet.
Oo. Evet. Bravo. Evet. Üçüncü parkura geçiyoruz. Skorumuzu gösterelim. Almila 1, Aysima 1. Yerlerini aldılar. Biraz oyunun şeklini değiştirdik. 3, 2, 1, baş. Tamam.
Ben hareket.
Tamam, hazır mıyız? 3, 2, 1, 0. Ale, ale, ale.
5 oldu. O benim, o benim.
Anneciğim fark etmez. 5 tane atmanız yeterli.
Ama.
Ama hadi devam.
Hayır.
Hadi bakalım, bayrağı sallayarak devam. Eğleniyoruz Aysima. Yok yani oynuyorsunuz. Önemli olan eğlenmek.
Evet.
Ortam biraz müsait değil. Boş alan olsa eminim daha çekişmeli olacak. Ama Aysima ile aynı anda alacak gibi oldunuz. Ve final anı en güzel nokta. Kimin kazandığının önemi yok zaten, değil mi?
Evet, burada eğlenmek daha önemli.
Aynen. Evet, tebrik ediyoruz kazananı.
Kaybedeni de tebrik ediyorum.
Kaybedeni de tebrik ediyoruz. Bu şekilde anlayışlı davrandığı için. Ve bugünlük bu kadar. Bir dahaki oyunda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.